AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İlçe Başkanı Bülent Özer ve Milletvekili Adayı Filiz Özçörekçi, parti binasında basın mensuplarıyla bir araya gelerek güncel konular hakkında açıklama yaptılar.
Güzel bir birliktelik sağladık.
Gerçekleştirilen toplantıda ilk olarak AK Parti İlçe Başkanı Bülent Özer, yaşanan seçimin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Seçim sonrasında deprem bölgesindeki vatandaşlara sosyal medya aracılığı ile hakaret edenleri kınıyorum dedi.
Için sessiz, sakin bir kampanya yaptık. Ama Allah'a şükür bu kampanyanın da çok büyük verimini aldık. Milletimiz kampanyamızı beğendi. Deprem bölgesindeki insanlarımız AK Parti'yi sevdi, Cumhurbaşkanımızı sevdi ve Cumhur İttifakı bu bölgede ezici çoğunlukla birinci parti oldu.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, geçen hafta yapılan seçim sona erdi. İkinci tur çalışmaları başladı. Ancak ben belediyeden bahsetmek istiyorum. Göreve geldiğim günden bu yana çalışmalarımı elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalıştım. Biliyorsunuz ki 6 Şubat'ta yaşanan felakette birçok canımızı kaybettik. Hepimizin yakınları yaralandı. Bu konuda belediye olarak çalışmalarımızı, imkanlarımızı zorlayarak yaptık, yapmaya devam ediyoruz dedi.
Her daim mahallelerimizde, yaylalarımızda, tepelerimizde hizmetlerimiz aralıksız devam etti. Bu süreçte de, seçim sürecinde de ben ve tüm meclis üyelerimizle birlikte vatandaşlarımızla yanında olmaya gayret gösterdik. Çünkü bu bizim için yabancı bir şey değildi. Malum biliyorsunuz 6 Şubat büyük bir felaket yaşadık. Burada hayatını kaybeden dostlarımız, arkadaşlarımız, tanıdıklarımız, akrabalarımız var. Hepsine önce Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Yaralarına şifalar diliyorum. Tabii bu felaket bizim seçim sürecini farklılaştırdı. Çünkü burada hem bu süreci, bu süreçte mağdur olanlarımıza, evleri yıkılanlara yanında olmamız gerekiyordu. Burada belediye olarak, yani devletimizin tüm kurumları, başta Enerji Bakanımız dahil olmak üzere 6 Şubat'ta öğlen itibariyle şehrimize intikal etti. İki tane valimiz, Kırklareli ve Kırşehir valimiz ve kaymakamlarımız. Biz ne yaptık? Asli işimizi bir müddet farklılaştırdık. Çünkü burada büyük bir felaket yaşadık. Evleri yıkılan, yıkılacak olan, hasar gören vatandaşlarımız vardı. Hızla çadırların yapımından, konteynerlerin ulaşımından, tuvaletlerin, altyapıların, her türlü şeyde devletimizin tüm kurumlarına belediye olarak yanlarında olduk. Onların eksiklerini hızla toparlamak için tüm birimlerimiz, yani belediyemizin bütün birimleri tamamen felakete Mağdur olmuş hemşehrilerimizin yanında olmaya gayret gösterdik.
AK Parti Hatay Milletvekili Adayı Filiz Özçörekçi, yaşanan deprem hepimizi derinden üzmüştür. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum dedi.
Gibi memleketimiz çok kısa bir süre önce dünyada eşi ve benzeri görülmemiş bir afet yaşadı. Öncelikle ben de bu afette hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Tabii ki hayat devam ediyor. Bir yandan bölgemizde yaralarımızı sarmaya çalışırken bir yandan da seçim süreci geldi çattı.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ise Türkiye'de yaşanan seçimde vatandaşın katılımını saygıyla karşılıyorum. Demokrasiye halkımız sahip çıkmıştır. Tüm siyasi partilere ve adaylarına başarılar diliyorum dedi.
En çok dikkati çeken husus katılım oranının hem ülkemizde hem de deprem yaşanan bölgelerdeki yüksekliğidir. Bu aziz milletimizin demokrasiye olan güvenini, sandığa olan itimadını yansıtan en önemli göstergedir. Milletimiz her seçimde olduğu gibi bu seçimde de milli iradenin tecelli edilmesi ve sine-i millete dönen siyasi partilere karnelerini verme konusunda her zaman olduğu gibi çok kararlı ve dirayetli davranmıştır. Bu bağlamda da hem ilimizde %80'leri geçen bir katılım oranı hem de ülkemizde %90'lara varan bir katılım oranıyla gerçekten bir demokrasi şöleni yaşanmıştır. Bu yönüyle ben seçimin kazasız belasız birkaç ufak tefek olayın dışında kazasız belasız atlatılmış olması hepimiz için en büyük teselli ve mutluluk kaynağıdır. Bütün siyasi parti mensuplarına ve adaylarına buradan bir kez daha başarılar diliyoruz. Bundan sonraki siyasi yaşamlarında ve bütün siyasi parti mensuplarını da demokrasiye olan inançlarından, örgütlü bir siyasi mücadele vermiş olmaktan ötürü gösterdikleri çabalardan dolayı tebriklerimi sunuyorum. Kazanan adayları da tebrik ediyorum. Hatay'ımıza ve ülkemize birlikte siyaseti bir rekabet alanı olarak görerek, bir düşmanlık alanı olarak değil, bir rekabet alanı olarak görerek, millete hizmet enstrümanı olarak görerek çalışmayı Rabbim cümlemize, hepimize nasip etsin temennisinde bulunuyorum. Tabii en büyük tesellimiz o gün sandıklarda bulunan bütün siyasi parti mensuplarının, sandık kurul üyelerinin, müşahitlerinin kazasız belasız, burunları kanamadan evlerine, ailelerine sağ salim kavuşmuş olmalarıdır. Bir sonraki seçime kadar inşallah herkes yine örgütlenme özgürlüğüne sahip olduğu bu güzelim demokratik ülkede siyasi mücadelesini sürdürmeye, diktatörlük gibi yalanlara aldırış etmeden artık muhalif gazetecileri dahi çileden çıkaracak bu aymazlığı da bir kenara bırakarak kaldığı yerden siyasi mücadelesini sürdürmeye devam edecek. Burası demokratik bir ülke. İsteyen herkesin Mensubu olduğu siyasi partinin dünya görüşünü rahatlıkla ifade edebildiği, bu dünya görüşü etrafında örgütlenebildiği, örgütlendiği siyasi partinin düşüncelerini de rahatlıkla yayabildiği, başkasının özgürlük alanlarına müdahale etmediği müddetçe de rahatlıkla siyaset yapabildiği ve siyasi partilerin kampanyalarını rahatlıkla sürdürüp seçmenlerin seçime katılım oranı itibariyle tüm dünyaya demokrasi dersi veren güzel bir ülke. Ülkemizde bu yönüyle hepimiz dünya görüşümüz, siyasi görüşümüz ne olursa olsun gurur duymalıyız diye düşünüyorum. Tabii bu seçimde ortaya çıkan sonuçlardan bir tanesi de milletimizin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini özümsemiş olmasıdır. Ki 28 Mayıs'ta bundan çok daha büyük bir farkla karşılaşmanız da mukadder. Cumhur İttifakı inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde 28 Mayıs'ta tarihi bir zafere, tarihi bir farkla kazanacağı seçime hazırlanıyor. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. 14 Mayıs'tan beri demoralize olmuş Millet İttifakı tabanını biz teselli etmeye, oradaki kardeşlerimizi biz teselli etmeye çalışıyoruz.